Ve ilk düdükle birlikte Nevzat Demir tesislerinde maça Beşiktaş başlıyor. U yirmi bir Ligi'nde derbi mücadelesi. Bakalım nasıl bir oyun bekliyor sevgili izleyiciler. Şimdi işaret geldi. Orta arka direğe doğru içeriye çevrilen top, faul var hava topunda. Evet, bir gerginlik ceza sahası içinde. Korneri kullanıyor Beşiktaş. Eslem orta pozisyonu. Yakın direğe orta gol pozisyonu, son anda kaleci. İkinci pozisyon. Kaleci çıkardı, direkten dönüyor. Dışarıya gitti top. Çok net pozisyon, çok büyük tehlike Fenerbahçe kalesinde ama direkten dışarı gidiyor. Ceza sahasına doğru pas, yükseklik kazandı. Gol pozisyonu kale ağzında ve penaltıyı verdi hakem. Elle oynama var. Hakem girmeyin içeriye diyor. İşaret geldi şimdi. Ramazan geldi. Ramazan vuruyor ve golü atıyor. Fenerbahçe bir sıfır öne geçti. Ramazan'ın penaltıdan attığı gol. Fenerbahçe bir sıfır önde. Eslem. Devrim boşta. Hemen oraya doğru oynadı Eslem. Devrim şimdi. Sağda boşluk var. Devrim ceza sahasına doğru. Hamza döndü. Hamza yerde. Penaltı bekliyor Beşiktaş. Hakem penaltıyı verdi. Hakem penaltıyı verdi. Penaltıdan Ramazan atmıştı Fenerbahçe'de. Şimdi penaltıdan Hamza topun başında. İşaret geldi. Hamza. Hamza golü atıyor. bir bir. Beşiktaş beraberliği yakalıyor. İlk yarı bitmeden Hamza'nın penaltıdan attığı gol. Maçta bir birlik beraberlik var. Karşılıklı penaltı golleri. İlk yarıda iki gol. Bir birlik eşitlik. Yardımcılarından onayı aldı. İkinci yarıdaki ilk düdüğü de çaldı. İkinci yarıya Fenerbahçe başlıyor. İkinci yarıya da temkinli başladı iki takım da. Şimdi Fenerbahçe hücumu. Savaş. Savaş yaptı ortayı arka direğe doğru. Kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe tam da az önceki sözümün üzerine golü atıyor. Fenerbahçe iki bir öne geçti. İkili mücadelede faul kararı hemen başladı oyun bu arada. Hamza yerde, faulü verdi hakem. Yiğitan sarı kartı var. Sarı kart çıkacak sanıyorum. Sarı gelirse evet, ikinci sarı kart Yiğitan'a ve kırmızı kart, evet. Yiğitan'ı oyundan atıyor hakem. Az önce itirazdan sarı kart görmüştü. beş dakika oluyor yaklaşık olarak. Yiğitan ikinci sarı karttan kırmızı kart. Şimdi işaret geldi. Eslem geldi topa, yaptı ortaya. Gol pozisyonu içeride, kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor, gol. Beşiktaş golü atıyor. Fenerbahçe on kişi kaldı. Serbest vuruştan da golü atıyor Beşiktaş.
Ceza sahası içine yapılan orta, kafa vuruşunda kaleciden döndü. Sonrasında ağlara gidiyor top, Beşiktaş iki ikilik beraberliği yakaladı. Hamza kendisinin ve Beşiktaş'ın ikinci golünü attı. Bu arada Fenerbahçe atağı, Melih ceza sahası içinde kaleye vurdu ve gol. Halil. Halil bir anda süratlendi. Kaleye baktı, vurdu, kaleye, gol! Halil golü atıyor. Uzak mesafe, kimse beklemiyordu. Halil kaleye vurdu. Anıl'ın çok büyük hatası burada. Tutamadı topu Anıl. üç üçlük beraberlik. Halil attı. Karşılaşmanın hakemi de maçın son düdüğünü çalıyor. Nevzat Demir tesislerinde karşılaşma sona erdi sevgili izleyiciler.